Nevzat Özkur kanalından herkese selam. Bugün sizlerle beraber futbolcuların yaptığı çalım hareketlerini yapmaya çalışacağız. Serinin ilk bölümüne otuz bin like gelmişti. Çok beğenilmişti. Bu bölüme de yirmi bin like gelirse serinin devamı gelecek. Bugünkü çalım hareketleri ve bugünkü futbolcular efsane futbolcular. Öyle basit futbolcular değil. Dünya çapında ödüller almış ve kendilerini kanıtlamış futbolcular. Yapacağımız çalım hareketleri de zor. Yani en çok istediğiniz hareketler. Gökkuşağı çalımıdır, Neymar'ın hokus pokusudur. Bir sürü çalım var. Hepsini sizlerle beraber bugün burada yapmaya çalışacağız. Yapabildiklerimi de adım adım göstereceğim. Siz de kendiniz uygulayabilirsiniz. Evet, like'larınızı attıysanız ilk çalımdan başlayalım ve yorum kısmına da bugünkü futbolculardan en çok beğendiğinizi yazabilirsiniz. Siz bu videoyu izlerken hemen yorumlardayım. Şu an yorumlardayım. Hemen yorumlara bakıyorum. İlk çalımımızı izliyorum. Neymar'ın hokus pokus çalımı. Rakibini şaşırtmak için harekete durarak başlıyor. Sonrasında ayağının tabanıyla topu çizgiye doğru çekiyor gibi yapıyor ama diğer tarafa çekiyor. Nasıl yapacağız bunu? Çok zor duruyor ama deneyeceğiz hemen. İzleyerek yapmaya çalışacağım. Neymar ilk adımda duran topu ayağının tabanıyla diğer ayağına doğru çekiyor. Sonrasında etrafından bir tur atıyor ve diğer yöne doğru çekiyor. Şimdi biraz pratik yapalım. İkinci hareketimiz sizin de bildiğiniz gibi Ronaldinho'nun çok güzel bir hareketi var. Elastico diye. Yine rakibi yanıltmak için birebir bir çalım, dışarı içeri ya da içeri dışarı yapıyor. İki yönü de var ama ilk yaptığı orijinal olan dışarı içeri. Hemen izliyoruz. Bu hareket çok ilginç. Yavaş bir şekilde top sürerken de yapabiliyor. Hızlı bir şekilde sürerken de yapabiliyor. İki yönü de deneyeceğiz biz şimdi ama iyice izliyorum ki emin olabileyim. Vücuduyla da kandırmaya çalışıyor rakibi. Dışarı doğru giderken yani vücudu öyle kalmıyor. Vücuduyla da yatıyor. Burada kendime küçük bir rakip yaptım. Ronaldinho'nun çalımını bu rakibe karşı atacağım. İlk başta dışarı içeri doğru deneyeceğim. Daha sonra da tam tersi içeri dışarı doğru deneyeceğim. Üçüncü çalımımız Ronaldo Chop. Ben bu videoyu sizin yerinizde izliyorsaydım kesin like atardım. Çünkü yani dünyanın en iyi futbolcuların yaptığı çalım hareketlerini yapmaya çalışıyoruz. Bence video bir like'ı hak ediyor yani. Bu hareketi ağır çekimde izlediğimde daha iyi anlıyorum. Çünkü çok hızlı bir şekilde yapıyor ve yere düşmeden yapıyor. Topu iki ayağının iç kısmıyla havada sağa sola atıyor ama top havada değil, kendisi havada. Nasıl yapıyor bunu da deneyeceğiz bakalım. Burada öncelikle rakibin karşısına gelene kadar hızlı bir şekilde top sürüyor. Sonrasında klasik topun etrafından geçirme hareketi var ya, Ronaldo'nun sürekli çalım atarken yaptığı hareket. O hareketi zayıf ayağımızla yaparken aniden yerden sıçrayıp Sağ ve sol ayak içimizde topu bilardo topu gibi ayağımızın içine çarptırıyoruz. Sonrasında top sağımıza doğru düşüyor ve rakibi geçmiş, yön değiştirmiş oluyoruz. Hemen bir iki pratik yapalım. Ne kaldı? Ronaldo, Neymar, Ronaldinho ve sırada Zlatan ibrahimovic. Zlatan yanda gördüğünüz gibi bir video paylaştı. Bu videoda gökkuşağı çalımı yapıyor. Gökkuşağı hareketi. Aynısını yapmaya çalışacağız. Önümüzde tabii bizim adam olmayacak ama malzemelerimiz var. Malzememizi koyup üstünden topu atmaya çalışacağız gökkuşağı hareketini yaparak. Topu iki ayak içinde sıkıştırıp arkadan önüne doğru atıyor. Şu an izliyorum net bir şekilde aynen bunu yapıyor. Hemen hareketi deneyelim. Rakibimizin üzerine hızlıca giderken aniden duraksayıp topu iki bacağımızın arasına alıyoruz. Daha sonra arka taraftan öne doğru atmaya çalışıyoruz. İlk seviyede yanlardan falan atmaya çalışabilirsiniz. Yani yana doğru topu kaldırabilirsiniz. Sonrasında zaten üstten atmaya başlayacaksınız. Hepinize güveniyorum. Hepiniz bu hareketi yapabilecek yetenektesiniz. Hemen bir iki pratik yapalım. Son hareketimiz bonus bir hareket. Yorumlarda çok yazıyordunuz dünya turu hareketini nasıl yaparız diye. Dünya turu hareketini Marcelo bu videoda yapıyor. Bunu gördüm ve aynısını yapmaya çalışacağım. Normal dünya turu değil. Önce onu anlatacağım. Sonrasında da Marcelo'nun bu videoda yaptığı şeklini anlatacağım. <laughs> Ben bu şeklini denemedim ama sizlerle beraber deneyeceğiz şimdi. Nasıl yapıyor? İyice izleyelim. Ayağının üzerinde topu tutuyor. Sonrasında ters ayağıyla, yani diğer ayağıyla dünya turunu yapıyor. Bu diğerinden daha zor bu arada. Umarım yaparım. İlk adımda bu hareketi yapmak için elinizle tutarak topu sektiriyorsunuz. Top sektirmeye iyice alıştıktan sonra ikinci adımda topu yere bir defa bırakıp etrafından çeviriyorsunuz. Sonra bir kere dokunup elinize alıyorsunuz. Bu adımları uyguladıktan sonra sıradaki adımınız hareketi yapmak olacak. Topu yavaşça sektirirken ayağınızla bir tur döndürüyorsunuz. Bu kadar.
Arkadaşlar çalım hareketlerinin sonuna geldik. Çok eğlenceli ve yararlı bir video olduğunu düşünüyorum ben. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz ve serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip bugünkü ele aldığımız futbolculardan hangisinin çalımını en çok beğendiğinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada şuradan kanala abone olabilirsiniz. Tam şu kısımdan abone olabilirsiniz. Evet, abone olun.